Bir buna bakalım. Öncelikle merhaba. Arkadaşlar, Hüseyin'in bizim için yaptığı komik bir videoymuş. İlk defa izliyorum ben de bu arada. Öncelikle merhaba. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bol miktarda argo kelime içermektedir. Hadi bakalım.
Daha da oluyor.
Play. 3. Aa, benim kendi kameramı yukarıya alacağım. Küçülttüm. Hatta şuraya alayım. Kenarıya aldım. 2, 1. YouTube! Dread Flats adında yeni çıkan bir oyun oynuyoruz. Bu videoyu açtınız, like'ları yapıştırdınız. Hayır oğlum, ben o sesi duyup yukarı çıktım.
Bas. Tamam, Danger.
Oğlum çocuk bana kahkaha atıyor. Sikerim anasını bak, vururum tokadı şimdi küçücük çocuğa. <laughs> Hiçbir şey yok abi. Ayarlarda jump scare mi var? Nerede? Ben bu arada korku oyunlarında ettiğim küfrü farkında değilim chat. Çok küfür ediyorum korku oyunu oynarken ama tutamıyorum kendimi yani. O korkunca refleks gibi geliyor.
Okudum, kabul ediyorum yani.
Ya sikerim böyle şey. Açlık diye mi oldu amına koyayım?
Gözden kaçırdığımız bir şey var.
Kanka neyi gözden kaçırdık ya? Ya sikerler böyle evi. Selamun aleyküm. Açın lan kapıları. Var mı lan anomali? Ne haber lan yarram? Ananı avradını sikeyim, kaç. Tabloda kadın yok. Hüseyin yapıyorsun bu sporu. <laughs> Speedrun. Burası... Dur lan, video dondu. Bir dakika. Yine ağzımdan nasılsın her yerinden tüy çıkıyor. Bize dondu. İnternetim mi gitti benim? Yok, gitmedi. Burası yayın.
Yo.
Aa, anlık bir gitti internetim. Yine özel.
Abi zaten görmediğimiz bazı chapter'lar var diyor.
Hepsini gördük.
5 minutes later.
Ananızı sikerim ama bu ne? Bu da mı clear lan?
Bardağı kırdılar, yürü yürü yürü.
Ananı avradını gördü. Bir dakika, adam bana mı döndü yoksa bana dönük müydü? Bilmiyorum ki amına koyayım. Döndü mü dönük müydü? <laughs> Döndü değil mi?
Abi ben elmas
Be. Sesi duydunuz mu? Müzik sesi girdi. Bu sesi de...
İkinci el temiz Audi'nin var mı bir?
Orospu evladı ne yapıyorsun?
Gel buraya gel.
Ya buraya gel ne ya?
Lan sopa. Bir şey gel buraya gel. Gel lan buraya.
Ne oluyor oğlum, şaka mı lan bu?
Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç, seni bulacağım.
Oğlum bu oyun ne germişti bizi ya.
Nutkum tutuldu. Of.
Bilmiyorum da kaldım burada.
Ah! Oo, edite bak.
Nasıl tezgah ya?
Çok iyi.
Çok iyiydi.
Oyun bu kadar değildir daha iyi. Ne oluyor lan? Ha burada. Ananı avradını sikerim.
Birazdan izleyeceğiniz klipte 3 farklı duygu değişimi vardır. İyi seyirler.
Ya soyunu sikeyim, nasıl yakaladın?
Öfke.
Orospu çocuğu eğilmiş eğilmiş.
Mutluluk.
<laughs> Nasıl oluyor lan bu? <laughs> Oğlum 5 saniye içinde korktum, kızdım, güldüm.
Bütün duygu aynı anda.
<laughs> Hepsini aynı anda yaşadım harbiden. Senin ellerine sağlık. Yapıyorsun sen bu sporu. Eline sağlık abim.